Doğuma hazırlık günümüzde maalesef bebeğin cinsiyetine göre odasının dizaynı, işte kıyafetlerinin rengi, yapılacak lohusa şerbetinin nasıl olacağı, yapılacak hastanenin fiziki şartlarının ne olduğundan öteye çok da fazla gitmemekte. Oysa doğum yolculuğu kadın bedeninde bir yaratılış mucizesi, bu yaratılış mucizesinin sonucunda çok keyifli bir yolculuğa dönüşebilir. Aslında doğuma hazırlık, öze dönmekle alakalı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Kadın kendi bedenine döndüğünde, iç dünyasıyla bağlantı kurmayı öğrendiğinde, kendi bedeninde var olan ve her an aldığımız her nefesle bedenimizin yaratılış mucizesi gerçekleşirken çok daha özel bir mucizeye şahitlik eden kendi bedeniyle barıştığında, yani kadınlığına döndüğünde, üretkenliğine döndüğünde, bir hayat verme programı olduğunu fark ettiğinde ve böyle bir doğuma hazırlanmak, kadının kendi özüyle barışmasına da yol açacaktır. Ve kadının kendi özüyle barışması, kendi kadın kimliğinden memnun olması, yaşam içinde kadını çok daha keyifli, huzurlu ve mutlu bir hale getirecektir. İşte doğum yolculuğuna hazırlanmak, kadının aynı zamanda varoluş amacıyla uygun olarak varoluş amacını fark etmesi, bu farkındalığa ulaşması ve bu yolculuktan sonra da hayat yolculuğunda çok daha huzurlu bir şekilde devam etmesi anlamına da gelecektir.